Evet Azra, burada bu konuyu görmediniz mi ondalık? Sınavda çıkacak değil mi? İşlemişsinizdir okulda herhalde. İşlemediniz mi?
Hocam işledik ama unuttum.
Tamam, hadi tekrar edelim. Şimdi burada ondalık gösterim olması için payda on, yüz, bin gibi olması lazım. Yani başında bir, son, sonunda da sıfır olması lazım. Onun katları olması lazım. O zaman burada ne yaparız? Payda beş. E, ona yakın iki ile çarpsak işimizi görür. dört bölü on. Şimdi dört bölü on sa burası ne olur o zaman? Şimdi payda da birin yanında kaç sıfır var? bir sıfır var. O zaman bir sıfır için bir e, buradaki pay kısmındaki dördün yanına bir virgül atıyorum. Başında da bir sıfır atıyorum. Niye? Çünkü bu sıfırdan dolayı bir virgülden sonra bir basamak olmalı. E başında da ne olması lazım? Sıfır olması lazım.
Sıfır.
Anladın mı Azra?
Şimdi kapat şunu ya.
Anladım.
Tamam. Şimdi diğerinde ise şöyle yapıyoruz. iki tam bir bölü sekiz. Önce bunu çevir isterseniz. Çevirebilirsin de ya da biri sekize bölersin. bir sekize bölünmez. O zaman ne olur? Buraya sıfır, buraya sıfır atarız. Virgül. Buraya bir atarım. ondan sekizi çıkar iki. Yanına sıfır atarım. sekiz kere iki on altı. Kalan dört. Buraya bir sıfır atarım. yüz yirmi beş. Evet. O zaman başında da iki olduğu için iki ile toplarım. iki ile sıfırı topla iki. Virgül. yüz yirmi beş. Anladın mı? Yaptığımız olayı.
Anladım.
Tamam. Evet. Anlamayan varsa sorabilir.
Anladık hocam.
Evet, diğer soruya bakalım. İkinci soruya. Ondalık gösterimleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız.
Hocam yapanlar sohbetten yazsın mı?
Evet.
Evet Gamze, bir şey mi diyecektin?
Hocam yapmak için kaldırdım.
Evet, yap bakalım nasıl yapacağız?
Ee, hocam şimdi burada en büyük basamakları biliyoruz. İlk önce hepsinin eşit olması için basak, basamaklarının. Yuvarlakta daha çok basamak var. Ee, hocam kareye bir sıfır ekliyoruz. Üçgene iki sıfır ekliyoruz sonuna.
Hı hı.
Artık karşılaştırma yapabiliriz. Ee, yuvarlak daha büyük oluyor.
Hı hı.
Ee, sonra kare geliyor. Ondan sonra da üçgen geliyor.
Evet ama yine de şöyle bir özet geçeyim. Şimdi birler basamağında üç, birler basamağında sıfır, birler basamağında sıfır olduğu için buradaki yuvarlaktaki en büyük olur. Daha sonra bunlarda da yani üçgen ve karede sıfır var. E, virgülden sonra üç var. Burada üçün yanında sıfır var. Şuradaki üçün yanında üç var. E, üç daha büyük olduğu için kare en son üçgen diye sıralayabiliriz. Evet. Mantık bu şekildeydi. Var mı anlamayan?
Yok.
Yok hocam.
Güzel. Evet, devam edelim o zaman. Şurada üçüncü soruda işlem var.
Yok hocam.
Evet Eymen.
Şey hocam çözeyim mi?
Olur.
Hocam e, ilk önce parantez içindekini yapıyoruz.
Hı hı.
Virgüller alt alta gelmeli.
Ee,
Buna dikkat etmeliyiz.
evet.
Burada üçün yanında bir şey olmadığı için sıfır ekleriz. Sıfırdan bir çıkmaz. Yandan onluk alırız. ondan biri çıkar dokuz. Buraya bir onluk verdiğimiz için üç, üçten geriye iki kalır. ikiden ikiyi çıkar sıfır. ikiden biri çıkar bir. on bir tam e, yüzde dokuz. Bunu da dört tam yüzde iki olması lazım, toplayacağız şuradakiyle. Bir, önemli olan bu kısım nedir? Virgüllerin aynı olması. dokuz, iki daha on bir, elde var bir. dört, bir daha beş. Değil mi?
Evet hocam doğru.
Hatamız var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Yok hocam.
Anlamayan varsa parmak kaldırsın ya da sohbetten yazsın, sadece ben görüyorum zaten. Anlamayan söylesin yani.
Yok hocam.
Nur evet söyle. Anlamadın mı?
Evet hocam çok anlamadım.
Bak şimdi Nur bir daha özetliyorum. Şunlar yan yana ya, alt alta yazarsın çıkarmada ya da toplamada. Şurada önemli olan virgüllerin aynı hizada olması, tamam mı? Şimdi burada şu üçün yanında şu iki basamak yirmi, yani şu yirmi bir, şu bir basamak virgülden sonra. Onun için buraya sıfır ekledik, anladın mı? Yani sen bin iki yüz otuzdan sanki yüz yirmi biri çıkarmış gibi oluyorsun, anladın mı?
Evet.
Ondan sonra virgüller aynı hizada olmalı. Daha sonra da bulduğun değerle de yine virgüller aynı hizada olmak koşuluyla topluyorsun. Mantık bu şekilde. Evet, bu soruyu da yaptığımıza göre ilerleyelim. Şöyle bir soru var bakın. yedi bölü yirmi kesini yüzde sembolüyle gösteriniz.
Ben yap
Evet, yüzde olması için paydanın yüzde olması lazım.
hocam ben yapayım.
Hocam ben yapabilir miyim?
Esila evet söyle. Nasıl yapıyoruz?
Hocam yapabilir miyim?
Hocam paydanın yüz olması e, rakam yüz yapacağız. E, kaç e, da- tane yirmi beş olursa yüz eder hocam, dört tane. dört kere yirmi beş yüz eder zaten hocam.
Paydayı yüz yapıyoruz.
Sonra dört kere, evet, dört kere yedi yirmi sekiz, yani yüzde yirmi sekiz cevabımız hocam.
dört ile genişletmek lazım. Çünkü payda on olamaz. yüz olur. on daha küçük. yüz olması için de dört ile çarpmamız yeterli. Yukarı kısmı da yani pay kısmını da dört ile çarparsak yedi kere dört yirmi sekiz. Yüzde sembolü demek paydanın yüz olması demek. Yüzde yirmi sekiz olarak cevap bulunmuş olur. Evet, yazılılarda da böyle gelir. Devam edelim. Evet, burada da üçgen, kare ve daire yukarıda verilen ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralayalım.
Hocam bence
Hı.
en küçüğü yuvarlak.
En büyüğü de kare.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Ee, nasıl yapıyoruz? Bunların hepsini aynı formata çevirmemiz lazım. Değil mi? O şekilde yapıyoruz. Selin sen ne buldun? Bulabildin mi?
Öğretmenim ben buldum.
Ben küçüğünü yuvarlak buldum.
Hı hı. Bula- bulamayan var mı? Onu sordum da. Şimdi burada iki bölü beş var. Şu sıfır tam onda beşi beş bölü on diye yazıyoruz. Nasıl? beş var. Virgülden sonra bir basamak olduğu için birin yanına sıfır attık. Payda da on oldu. Şurada yüzde altı var. altı bölü yüz. Şimdi bunların hepsini yüze çevirelim. Buraya bir sıfır, buraya da bir sıfır atalım. Bunu ne yapalım? iki ile çarpalım. Hatta bunu yirmi ile çarpalım. yüz olur. Bunu yirmi ile çarpalım. kırk bölü yüz olur. elli bölü yüz olur. altı bölü yüz olur. Küçükten büyüğe doğru ne olur? altı en küçük, yani daire, küçük işareti. kırk var, üçgen işareti. Daha sonra da kare var. Evet. Esil anladın mı? Hat, sen üçgen kare daire demişsin. Hatalı, hatanı anladın mı? Evet. Daire, üçgen, kare. Yunus Emre doğru cevap verdim. Tamam. Hatanızı anladıysanız sorun yok. Hı?
Ben de büyükten küçüğe sandım ama tam tersi.
Evet, bu şekilde. Mesela doğru parçalarını sembollerle gösteriniz. Doğru parçalar nedir? A, C, C, D, C, B değil mi? Bunlar doğru parçaları. Eksik olduğunuz başka ne var matematikte? Var mı?
Hocam benimki kes.
Hocam açılar.
Hocam ben geometrik şekiller falan
Benim.
Açılar çok iyi ya.
hani oralarda işte eşittir falan diyor.
Hocam açılar.
Onları biraz karıştırıyorum.
Neyi karıştırıyorsun?
Mesela hocam e, ha, mesela K L açısı veriyor orada. Hangisi K L açısına boyutu eşittir falan diyor. Onlardan biraz karıştırıyorum.
Şimdi mesela dik açı kaç derece? doksan derece.
Açılar.
Bu soruda. E, dik açıları bulun diyor mesela bak. Kim olur? Şuradan bir dik var bakın.
Ben bulabilirim.
Evet, göstereyim de ben.
Evet.
Şurada bir diklik var doksan. Bir de şurada var bakın diklik. Onu da farklı bir e, renkle göstereyim. Şurada bir doksan var. Bakın. Kaç tane var? üç tane dik var. Gördünüz mü? üç tane dik açı var.
Öğretmenim, bence en son gösterdiğiniz dar olabilir.
Yok, dik dikleri gösterdim. Farklı renklerde. Dik açılar bulup sembolü gösteriniz demiş ya. Sembol de şu zaten. A B dik simgesi D E gibi. Evet, bu şekildeydi. Türkçeden ne eksiğiniz var?